Rüyada koyun yünü görmek, saflık, temiz kalplilik ve korunma ihtiyacının simgesidir. Yün, sıcaklık ve koruma sağlar, bu da rüya sahibinin hayatında kendini güvende hissetme, rahatlama ve huzur arzusunu temsil eder. Aynı zamanda maddi veya manevi anlamda bolluk ve bereketin habercisidir. Kişinin içinde bulunduğu psikolojik durumu, sakinlik ve huzur arayışını yansıtır. Kişi bilinçaltında kendini koruma ihtiyacı duyabilir veya yaşadığı streslerden uzaklaşmak isteyebilir. Bu rüya, kişinin kendi sınırlarını belirlemek ve kendine özen göstermek istediğinin göstergesidir. Gelecekte kişinin hayatında sıcaklık, destek ve maddi manevi güvence artışına işaret eder. Beklenmedik şekilde gelen fırsatlar ve koruma altında olma duygusu artabilir. Yeni başlangıçlar ve korunma ihtiyacının karşılanması söz konusu olabilir. Geçmişte kişinin yaşamında kendini güvende hissettiği, destek aldığı, huzurlu ve samimi ortamlarda bulunduğu anıları temsil eder. Bu rüya, kişinin geçmişten gelen güven duygusunu hatırlatır ve ona güç verir. Kişinin hem içsel hem dışsal olarak kendini koruma, huzur ve güven arayışında olduğunu, geçmişten aldığı güçle geleceğe umutla baktığını simgeler.